Evet, merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz. 18 Ağustos haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlarım. Bakalım olası ne yaşayabilirsiniz? Kanalımızın zil sesine basmayı unutmayalım arkadaşlarım. Burcunuzu paylaştığımda anlık olarak haberdar olabilin ve hemen izleyebilin diye bir önerimdir. Başka kanallarda bir şeyler paylaştığı için arkadaşlar günler sonra görebilirsiniz benim videomu. İş işten geçmiş olur, boşa paylaşmış olurum o yüzden. Teraziler için bakalım olası ne olabilirmiş arkadaşlarım? Neymiş? Ha. Şimdi kılıç dokuzlusu geldi arkadaşlarım. Biraz bir endişeden bahsediyor burada. Niye böyle endişelisiniz acaba? Ya da neden bir endişe var? Seduction. Acaba beni aldatıyor mu? Acaba benimle ne düşünüyor? Ya şimdi şöyle iki türlü düşünebiliriz. Birkaç türlü düşünebiliriz. Seduction kartı geldiği için birileriyle görüşmek acaba benimle ciddi mi düşünüyor demek. Benimle flört ediyor. Acaba ciddi olacak mıyız demek. Beni aldatıyor mu? Başka insanlarla görüşüyor mu? Ya da bizim olayımız tek gecelik miydi? Diyebilirsiniz. Bir ilişki yaşayıp. Biraz böyle bir endişe var arkadaşlar. Yani ilişkinizin gidişatı, kişinin sizinle ne düşündüğü, başka bir insanın olup olmadığıyla alakalı bir takım endişeler duyacak gibi gözüküyorsunuz. Bu manada biraz arkadaşlarınızla danışacak olabilirsiniz. Yani karşınızdaki partnerle alakalı endişeleriniz olacak. Belki tanışacaksınız, ondan sonra endişeler başlayacak. Ya da zaten var olan bir kişiyle alakalı bir takım endişeler duyabileceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani bu insan nedir, kimdir, ne istiyor benden, benimle alakalı planları nelerdir? Karma kartı da geldi burada. <clears throat> Şu da olabilir. Yeni tanışmazsınız da eskilerden bir kişidir. Acaba birileriyle görüşüyor mu, konuşuyor mu? Beni unuttu mu? Vesaire gibi konular da gündeme gelecek olabilir. Bu da ayrı bir durum. Acaba başka olasılıkları düşünüyor mu? Acaba hala beni düşünüyor mu? Yoksa başka başka balıklara doğru mu kaydı? Gibi durumlar da söz konusu olabilir. Biraz endişe hakim. Peki buna ne sebep oluyor arkadaşlar? Bir para üçlüsü gelmiş burada. Şimdi bu kişiyle aranızda bir iş bağlantısı varsa, aynı iş yerinde daha önce çalıştıysanız, aynı iş yerinizdeki kişiler belki size bir haber uçuracak olabilir. Bir ihtimal. Şimdi bazılarınız için diyor ki bu insanın başka bir insanla ciddi bir ilişkisi olma ihtimalini Düşünecek olabilirsiniz. Şimdi her türlü olasılık var. Ayrı kaldığınız bir insansa bu insanın başka bir insanla nişanlı bile olabileceği, ciddi bir ilişki içerisinde olabilme ihtimaline karşılık endişelenme durumu söz konusu olabilir. Flört ettiğiniz, görüştüğünüz biri ise bu insan evli mi acaba? Biriyle sağlam bir ilişkisi olabilir mi acaba diye düşünecek olabilirsiniz. Belki öğrenecek olabilirsiniz ya da bir şüphelenecek olabilirsiniz. Başka bir insanla bir yüzük bağı, bir ilişki, bir durum. Yani temeli sağlam çünkü para üçlüsü arkadaşlar. Bir bağ olabilir mi acaba? Gibi endişeler olacak sanki. Gibi geldi bana. Bu manada gitmeli miyim bu insandan, gitmemeli miyim demeniz olası. Yani eğer böyle bir durum varsa benim gitmem gerekiyor. Yoluma bakmam gerekiyor ama emin de olamıyorum. Yani bu tip bir şüphe var arkadaşlar. Şüphe oluşacak diyor kart. Kişinin başka bir bağı olup olmadığına dair. Aynı şey daha önce başınıza gelmiş olabilir. Bir ihtimal. Bu aynı şeyi tekrar yaşamak istememe hali var. Sanki. Zihinde ne var burada? Zihinde bir azize kart. Çok gizemli, sırlı maşallah. Hava gruplarında böyle çok çıktı bu azizeler falan. Nedense arkadaşlar. Şimdi bu olayı bir süre saklamış olabilirsiniz. Saklayacak olabilirsiniz. Kendi içinizde hep böyle kuşku olmuş olabilir. Uzun bir süredir kuşkulanmış olabilirsiniz sanki. Zihninizde bu sizin böyle bir sır olarak bekliyor. Sabırla bekliyorsunuz. Başka türlü haberler almaya çalışacak olabilirsiniz. Ya da zaten o moddasınız. Ama kafanızda bir yerde böyle bir karar vermeye, kendiniz çözmeye çalışacak olabilirsiniz. Zaman verip kendinize ya da bir sürede çözmeye çalışıyorsunuz ama pek çözemiyormuş gibi gözüküyorsunuz. Endişeler gitgide artıyor gibi ya da artacak gibi duruyor açıkçası. Yani şöyle olabilir, hani ben bu insana kapılıyorum ya da ben bu insanı düşünüyorum ama bir yandan da endişeleniyorum ve başka bir insan varsa. Kalpte bir ikilem oluşacak diyor ya da var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Düşüncelerim, zihnim karmakarışık. Ondan çok hoşlanıyorum, onu seviyorum ama ya başka bir insanla ilişkisi varsa ya başka bir insanla bağı varsa demek bu arkadaşlar. Yani böyle bir girdabın içine girecek olabilirsiniz. Zaten çoktan girdiniz. Bir yandan gururum var, egom var. Şöyle bir durum da hissettim ama burada. Yani körü körüne mi bağlama da yok arkadaşlar. Eğer burada başka bir insanın varlığını öğrenirseniz sanki bırakıp gideceksiniz gibi duruyor. Hani devam edeceğim durum yok. Yani hoşlanıyorum ama yeri gelirse ya da seviyorum ama yeri gelirse hayatıma da bakarım. Başka bir insanla bağı varsa. Ve kayıp kartı acaba bitti mi? Yitirdim mi onu? Acaba benden gitti mi ya da benden gidebilir mi korkusu durumu var.
Şimdi işin sonunda arkadaşlar çok enteresan bir yere bağlandı kart. Son birkaç kart çekip öyle söylemek istiyorum. Birkaç kart çekip öyle söylemek istiyorum. Şuradan şunu alayım kart. Maske çıkartmak söz konusu. Maskeler düşüyor diyor burada. Kart diyor ki burada maskeler düşüyor. Arkadaşlar bu insanla alakalı korkularınız yersiz çıkacak gibi duruyor. Bu insanla özellikle flört ediyorsanız sürpriz bir birliktelik teklifi alabilirsiniz. Bu kişi size duygularını sunacak olabilir. Hani belki görüşüyorsunuzdur, flört ediyorsunuzdur ama ya biriyle bağı varsa diye çok endişe ve kuruntu yaptıysanız bu insan bir anda böyle hani maskesi düşecek, ortaya çıkacak ve duygusal bir adım atacak olabilir diyor kart. Çok enteresan bir yere bağlandı ve sevindim de bence. Sanki böyle kaybetme korkusu yaşarken bir anda bu insanın adımıyla şaşıracak olabilirsiniz. Ve bu duygusal bir adım olacak diyor açıkçası. Sanki şöyle bir durum da var. Birisinden ayrılıyor, size geliyor arkadaşlar. Yani şöyle, kimileriniz için şüpheleriniz yersiz, kimileriniz için evet öyle bir insan olacak. Belki üçüncü kişi enerjisi ortaya çıkacak ama arkadaşlar belki eski belki yenidir o enerji. O kişiden kopacak olabilir. Size doğru gelecek olabilir bu insan. Sanki başka bir insanla olan bağını kopartıyor. Başka bir insanla olan bağlantısını kopartıp size gelecek olabilir. Yani konfor alanından çıkıp size doğru gelecek olabilir bu insan. Biriyle bağı varsa ve nişanlılık vesaire bağı varsa size gelecek olabilir. Şimdi bunu tabii tam ters açıdan da benim yorumlamam lazım. Beraber olduğunuz şimdi bunu hangi taraftan yorumlasam burada bilemedim arkadaşlar. Şöyle bir yani bir istisna yapacağım. Çünkü burada bir taraftan ayrılıyor, bir tarafla devam ediyor. Yani burada biz bakalım size karşı enerjisini bu kişinin tam anlamıyla, bir de diğer kişi enerjisine de 3 kişilik bir durum var burada, onu söyleyeyim. Size karşı enerjisine baktığımız zaman para altılısı geliyor. Diğer tarafı olan enerjisine baktığımız zaman çekimser bakıyor. Tamam, burada diğer tarafla olan durumunu biraz böyle Daha böyle götüm götüm ilerleyecek gibi duruyor. Yani böyle bir uzaklaşma halinde olacak olabilir diğer tarafla. Sizinle daha çok paylaşıma açık olacak olabilir gibi duruyor. Konfor alanından çıkıp size doğru gelecek olabilir. Ya bir ilişki bitirme, belki bir yüzük atma, bilmiyorum. Pek hoşlandığım şeyler değil bu konuşmalar. Yani hani bakıldığında başka bir insandan ayrılması da kadın ya da erkek fark etmez. Hoş bir durum değil ama sanki öyle bir durum varmış gibi hissettim ben burada, bilmiyorum. Yani bir taraftan kopuyor, bir tarafa geliyor burada. Kime bağlılığı varsa, kiminle bir bağı varsa diyelim, öyle söyleyeyim. Daha mantıklı olur. Yüzük bağlılığı, ilişki bağlılığı olduğu kişiden ayrılıyor arkadaşlar bu insan. Yüzük bağlılığı ya da ilişki bağlılığı olmayan insana doğru gidiyor. Öyle söyleyeyim. Artık siz o şekilde alın. Belki burada kimileriniz yüzük bağı benimle diyeceksiniz. O zaman sizden kopacak olabilir. Bunu bilemem. Yüzük bağı olan kişiden kopuyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim burada. Evet. Aşkta yani kelimeler ne diyor? Ne diyor? Loving words have great power. Aşk kelimeleri güçlü güçlü etkiler yaratır ve güçlüdür diyor burada arkadaşlar. Alıcılık, almak için kendine izin ver. Alıcılığını arttır. Duygularını açmalarına izin ver karşı tarafın. Sana gelmesine izin ver diyor. Umarım anlaşılmıştır burada. Dediğim gibi bağı olan, yüzük bağı olan insandan kopuyor. Yüzük bağı olmayan kişiye doğru gidiyor bu insan ya da bu enerji. Şimdi bir soru soralım bakalım. Aşk ile ilgili cevaplar kitabından bize ne cevap verecek kitap bakalım. Bizi yönlendirecek mi? Çok fırtınalı geldi hava grubu bu arada. Enteresan. Bu iş çok uzadı kartı ve Kupa Kralı geldi arkadaşlar. Kupa Kralı zaten burada duygusal anlamda yoğun bir kraldan bahseder. Muhtemelen yüzük bağı olmadığı kişi siz olabilirsiniz. Çok uzamış bir durum olabilir burada. Zaten çok endişeli olunan bir durum artık son bulacak olabilir. Yani bu insan zaten kupa asıyla gelecek olabilir. Yani burada size gelecek olabilir. Eğer yüzük bağınız yoksa bu insanla. Ya da yüzük bağımız var diyorsanız zaten aramızda sıkıntılı ve üçüncü kişi enerjisi var diyorsanız arkadaşlarım maalesef ki sizden gidebilir. Duygularının peşinden gidebilir. Duygularının yoğunluğu kime ise ona doğru gidebilir. Çok uzamış bir durum varsa bu durumu bitirecek olabilir. Yani diğer tarafa gidecek olabilir. Aklını karıştıran bir ihtimal gibi duruyor. Yani burada bir taraf üzülecek olabilir bir ihtimal gibi duruyor arkadaşlar. Tabii ki bu açılım bir enerji. Umarım ışık tutar, fayda sağlar. Eğer uyumlandıysanız videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.